Efendim Gülben.
Ha Han, çok kötü bir şey oldu. Hemen eve gelmen lazım. Ne yapacağımızı da bilemiyoruz. Çok korkuyoruz. Yetiş.
Ne oldu Gülben? Babama bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok, o iyi o. İyi.
Hay Allah'ım! İflah olmaz bu ev, iflah olmaz! Bittim ben ya!
Eyvah.
Ne oluyor orada, iyi misiniz?
Hayır, hiç iyi değiliz. Sular kesildi. Temizlik yarım kaldı. Leş gibi kaldı her yer. Ablam fenalık geçiriyor. Çok çok kötü bir durum.
Of Gülben, aklım çıktı ya. Yapmayın şunu, bir şey oldu sandım.
Bir şey oldu zaten Han. Sular kesildi diyorum. Pislik içinde her yer. Depo bozulmuş. Sibop çıkmış.
Tamam Gülben. Kapat hadi, halledeceğim ben.
Tamam, tamam. Abla, hallediyorum ben dedi. Siz hiç üzülmeyin dedi. Şimdi ilgileniyormuş hemen.
Neredeymiş? Geliyor mu?
Tanker mi? Yanlış duymadım değil mi? Tanker dedin.
Evet, acil halletmemiz lazım. İşim olmasa ben halledeceğim ama.
Ya tamam ben hallederim de. Yani bu suyu kaç gün kestiler? Ya tamam tamam. Kızma, bir şey sormadım tamam.
Hiç yukarı çıkma, Bayram Efendi ile hallet şu işi. Gözünü seveyim.
Tamam. Tamam, başında da duracağım. Söz veriyorum sana.
Ben gelemiyorum. Esat yolda. Su tankeri getirip halledecek. Bir saat dayanın Gülben.
Kız, ne yapıyorsun öyle gözümün önünde? Vallahi midem kalktı ha.
Abla, Han mesaj atmış. Tanker yolda diyor.
Kendisi nerede? Gelmiyor mu o?
Şirketteymiş, bir işi çıkmış da. Ama hiç merak etmeyin, hallediyorum dedi.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey yani. Biz mi uğraşacağız tankerle kadın başımıza? Allah'ım ya Rabbim sen yardım et bana. Ne bakıyorsun kız aval aval, neye gülüyorsun?
Sularımız geliyor ya, ben ona çok sevindim şu an.
Allah'ım ya Rabbim. Git Bayram'a söyle de o ilgilensin. Elin adamlarıyla biz muhatap olmayalım şimdi. Gülben eblek eblek gülüp durma. Haber ver Bayram'a.
Han'la ne yaptınız? Düzeldiniz mi?
Bugün ona ablasını sordum ilk defa.
Neymiş? Aşısı var mıymış?
Savunmaya geçti.
Asıl senin ailen normal değil dedi. Sen git onları tedavi ettir önce dedi.
Ne dedi ne dedi? Tamam senin deden huysuz muysuz ama asla onun ablası gibi değil. Hakkını yedirmem ben Memduh amcanın. Ya kadın durduk yere sana saldırdı yani bu normal mi? Sorsaydın.
Sordum. Ama ablası hakkında asla konuşmak istemiyor.
Ay, tabii ki utanıyordur çünkü çocuk.
Tam tersi. Yani utanmaktan ziyade daha çok gurur duyuyormuş gibiydi.
Efendim?
O bizi büyüttü falan diye anlattı.
Bir tane. Onun büyüttüğü insan böyle düzgün biri olabilir mi? Yani %100, yüzde hatta 1500 bir arızası olması gerekiyor. Gayet iyi bir insan. Ha? Dışarıdan bakıldığında.
Dışarıdan bakıldığında evet.
İçeriye almıyor diyorsun.
Kapı duvar.
Peki bu çocuğun yani Han'ın hiç arkadaşı yok mu şöyle dertleştiği falan ya?
Bir tek arkadaş Esat var. Tanıyorsun zaten. Onunla da bilmiyorum işte.
Öğrenmemi ister misin?
Abla, ben aşağı iniyorum. Tanker gelmiş.
Ne münasebet canım, bayrama söyle o baksın. Bu ne kız? Ne sürdün? Koku mu sürdün?
Yok abla, yapar mıyım hiç öyle bir şey? Yok.
Ne kokuyor o zaman?
Mikroplar ölsün diye kolonya sürdüm.
Hiç hayra alamet değil bu. Aşağı aşağı inemezsin sen.
Abla, adamlar apartmana girecek. O leş gibi ayaklarıyla basacaklar her yere.
Olmaz.
O hortumu pis pis elleriyle tutacaklar.
Sus be.
Deponun suyunu da kirletecekler.
Hayır dedim.
Abla, Allah korusun. Ya kolera olursak?
Ay sus artık yeter be.
İşte ben aşağı inip galoş verirsem, eldiven verirsem hiçbir şey olmaz. Kurtuluruz.